Sağlığınızı iyileştirmek için suyu doğru şekilde içmek önemli. Bununla ilgili sizlere daha önce bir video hazırlamıştık. Ama bu defa farklı yöntemleri uzman bir doktordan sizlere aktaracağız. Videomuzun başındayken tıbbi delillerle ispatlanmış faydalarını asırlar öncesinde Peygamberimiz Hazreti Muhammed aleyhisselam zaten bize öğretmişti. Ama bilimsel faydasını öğrendiğinizde su içme konusunda Peygamberimizin öğretilerini daha iyi anlayacak ve hiçbir şeyi sıradan tavsiye etmediğini öğreneceksiniz. yüz yaşında bir Rus doktor bunun sırrını açıklıyor. Optimum hidrasyon ve genel refah için yapılması ve yapılmaması gerekenler neler? Şimdi sizlere bu detayları verelim. Suyu doğru şekilde içmenin sekiz sırrı. bir. Yatmadan önce bir bardak su. Daha az bilinen uygulamalardan birisi de yatmadan bir saat öncesinde bir bardak su içmek. Birçok kişi gece boyunca oluşabilecek rahatsızlıkları önlemek için uyumadan önce su içmekten kaçınır. Doktor Grigorovic bunun faydalarını aktarıyor. Uyku sırasında vücut, doku onarımı ve organ detoksu gibi çeşitli onarım süreçlerinden geçer. Yeterli sıvı alımı, gün boyunca biriken toksinlerin atılmasında böbrek fonksiyonlarını destekler. Bu uygulama ayrıca hücre iyileşmesini artırabilir ve uykunuzun kalitesini iyileştirebilir. Ancak ölçülü olmak önemli. Daha fazla su içmek, sık sık tuvalete gitme nedeniyle uykunuzun bölünmesine neden olabilir. iki. Suyu azar azar için. Doktor Grigorovic bir kerede büyük miktarda su tüketmek yerine su alımınızı gün boyunca yaymanızı öneriyor. Bu yaklaşım kalp ve böbrekler gibi hayati organların iş yükünü azaltarak tutarlı bir hidrasyon sağlar. Kademeli su tüketimi daha iyi emilime yardımcı olur ve bu da gelişmiş beyin ve kas fonksiyonlarıyla sonuçlanır. Ani susuzluk, küçük bir ölçüde bile olsa zihinsel berraklığı ve fiziksel performansı bozabilir. Suyu kademeli olarak içmek, enerji seviyelerini ve genel sağlığı sürdürmeye yardımcı olan sabit bir hidrasyon kaynağı sağlarsınız. üç. Soğuk su içmekten kaçının. Soğuk su ferahlatıcı hissettirebilse de sindirimi engelleyebilir. Doktor Grigorovic vücudun onu ısıtmak için ekstra çaba sarf etmesi gerektiğinden soğuk suyun sindirim sürecini yavaşlattığını ifade ediyor. Ilık veya oda sıcaklığında su tercih etmek daha hızlı sindirimi kolaylaştırmaktadır. Mide krampları olasılığını azaltır ve ani üşümeleri önlemektedir. Ek olarak sabit bir vücut sıcaklığının korunması optimum kan akışını destekler ve hem bağışıklık sisteminize hem de sindirim sağlığınıza katkı sağlar.
dört. Yemekler sırasında su alımını sınırlayın. Çoğumuz yemek sırasında su içmeye alışkınız. Ancak Doktor Grigorovic bu uygulamanın mide asidini seyreltebileceğini ve sindirimi daha az verimli hale getirebileceğini gözlemliyor. Yemeklerden otuz dakika önce veya bir saat sonra su içilmesi önerilmektedir. Bu zamanlama vücudun yiyecekleri daha etkili bir şekilde sindirmesine yardımcı olarak yemekten sonra şişkinlik veya ağırlık hissini azaltır. Ayrıca mide ekşimesini azaltır ve genel sindirim rahatlığını artırır. beş. Su tüketiminizi vücut ağırlığınıza göre ayarlayın. Doktor Grigorovic su alımı için genel bir kılavuz izlemek yerine vücut ağırlığınıza göre doğru miktarı belirlemenizi öneriyor. Günlük su ihtiyacınızı hesaplamak için kilonuzu otuz kırk mililitre ile çarpın. Örneğin elli kilogram ağırlığındaki bir kişi günde bir buçuk ile iki litre su tüketmeli. Bu kişiselleştirilmiş yaklaşım ne aşırı sıvı tükettiğinizden ne de yetersiz sıvı tükettiğinizden emin olmanızı sağlar. Ayrıca daha aktif veya zorlu yaşam tarzlarınıza sahip olanlar ek suya ihtiyaç duyabileceği için fiziksel aktivite seviyenizi dikkate alır. altı. Egzersizden önce su için. Doktor Grigorovic, fiziksel aktivitelere başlamadan önce su içmenin önemini vurguluyor. Uygun sıvı alımı kas fonksiyonlarını kolaylaştırır, kramp riskinizi azaltır ve kas hareketi ve sinir iletişimi için hayati önem taşıyan elektrolit dengesini korur. Egzersizden önce su içmek dayanıklılığı destekleyebilir, yorgunluğu önleyebilir ve yaralanma riskinizi en aza indirebilir. Dahası fiziksel efor sırasında vücut sıcaklığını düzenlemeye yardımcı olur, aşırı ısınmayı ve ilişkili rahatsızlıkları önler. yedi. Suyu yavaşça ve dikkatlice için. Su içme şekliniz faydalarını önemli ölçüde etkileyebilir. Doktor Grigorovic, suyu hızlı yudumlamak yerine yavaş ve dikkatli bir şekilde içmeyi savunmaktadır. Yavaş tüketim suyun vücudunuzda daha eşit bir şekilde dağılmasını sağlayarak hücre hidrasyonunu ve genel sağlığı iyileştirmektedir. Bu uygulama ayrıca hızlı alımdan kaynaklanabilecek şişkinlik ve rahatsızlık riskinizi de azaltır. Dikkatli içme, vücudumuzun hidrasyondan tam olarak yararlanmasını sağlayarak iyileştirilmiş refaha katkıda bulunmaktadır. Ve sekiz. Suyunuzun temiz olduğundan emin olun. Su kalitesi, sağlık yararlarında önemli bir rol oynamaktadır. Doktor Grigorovic, safsızlıktan arındırılmış su içmenin sağlıklı kalmak için elzem olduğuna inanıyor. Saf olmayan su organlarınızı zorlayabilir ve bağışıklık sisteminizi zayıflatabilir. Potansiyel olarak kronik hastalıklara yol açabilir. Kalsiyum ve magnezyum gibi mineraller açısından zengin kaynak suyu veya filtrelenmiş su tercih etmenizi öneriyor. Yüksek kaliteli su, uzun vadeli sağlığa ve daha güçlü bir bağışıklık sistemine katkıda bulunmaktadır.
Evet, bu sekiz sırrı günlük rutininize dahil ederek suyu doğru şekilde içmenin tüm potansiyelini kullanacaksınız. Doktor Grigorevic'in kapsamlı deneyimine dayanan bu basit ama etkili ipuçları daha sağlıklı ve daha canlı bir yaşamın yolunu açmaktadır. Bu uygulamaları bugün uygulamaya başlayın ve genel sağlığınız üzerinde oluşabilecek etkileri, derin etkiyi mutlaka deneyimleyin. Peki günde ne kadar su içmemiz önemli? Bir günde en az sekiz bardak su içilmesi gerektiği genel bir kanı. Ancak özellikle sağlıklı kişilerde su ihtiyacı yaşa, iklim koşullarına, tüketilen besinlere ve yapılan fiziksel aktiviteye göre değişkenlik gösterebilir. Yaş gruplarını ayırarak önerilen günlük su miktarları şöyle olabilir. dört sekiz yaş arası çocuklar için günde bir ila bir buçuk litre su tüketimi önemli. dokuz on üç yaş arası çocuklar için bir buçuk ile iki litre arası. on dört on sekiz yaş arası için iki iki buçuk litre, yetişkinler için ortalama günde iki üç litre su tüketilmesi önerilmektedir. Evet, bu miktarlar sağlıklı bireyler için verilmiş ortalama aralıktır. Tüketilen besin veya ilaçlara bağlı olarak doktor tarafından önerilen su miktarı artırılıp azaltılabilir. Çünkü aşırı su içmek de vücuda yarardan çok zarar getirebilir. Bu durumda ölçüye dikkat etmek gerçekten önemli. Peki her gün dört litre su içersek ne olur? Her gün dört litre su içmek vücut için gereğinden fazla su alımına neden olur. Bu durum hiponatremi gibi sağlık sorunlarına yol açar. Aşırı su içmek vücuttaki elektrolit dengesini bozar ve potansiyel olarak tehlikeli komplikasyonlara yol açar. Bu nedenle günlük su tüketimi miktarını belirlerken dengeli olmak önemli. Ayrıca bu noktada kişinin yaşına, cinsiyetine, fiziksel aktivitesine ve çevresel koşullara da dikkat etmek biraz önce bahsettiğimiz gibi önemli. Ve su içmenin faydası. Su içmek böbrek sağlığına çok iyi gelir. Sindirime yardımcı olur, kabızlığı giderir. Metabolizmayı hızlandırır. Ödem atarak kilo vermenize destek olur. Su içmek cildi besleyip yeniler. Zihinsel sağlık için çok büyük faydası vardır. Kas fonksiyonlarınızı iyileştirmektedir. Ağız kokunuzu giderir. Kalp sağlığınızı besler. Grip gibi hastalıklarda vücut direncini artırır. Stresi yatıştırır. Vücut ısısını dengeler. Kırık, kepek ve dökülme gibi saç sorunlarına iyi gelir. Egzersiz yaparken gerçekleşen kasılma ve krampları önlemede büyük yararı vardır. Ve son bir sorunun cevabı. Fazla su içmek hangi organlarımıza zarar verir? Fazla su içmek kişinin vücudundaki neredeyse bütün hücrelere zarar verir. Fakat fazla su tüketiminin en çok zarar verdiği organ beyin. Fazla su içmenin zararları arasında en önemlisi beynin hasar alması. Kişinin kafatasında oluşan baskı birçok farklı hastalığa yol açar. Beyinde meydana gelen bu hasara bağlı olarak kişinin hayatını kaybetme riski de oldukça yükselir. Fazla su tüketimi kadar fazla limonlu su tüketiminin zararları da oldukça fazla. Kısacası birçok şeyin fazlası zarardır.
Videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.